Sedef Hanım, dün verdiğiniz üçten dolayı gelinim çok üzüldü. Ve gece uyumadan uykusuz kalktı, sabah işe gitti.
O zaman siz de bana verdiğiniz puanı düşünecektiniz ona göre.
Siz yemeğe vermediniz resmen. bizi şey, kasıtlı dolu geldiniz.
Hayır, hayır, asla, asla. E siz de bana bugün demek ki dolu geldiniz.
Birden de sen de dört verseydin.
Nasıl ver? Abi beğenmediğim şeye ben nasıl puan verebilirim?
Sen de dört verseydin. Herkes beğendi. Bir tek siz, siz yemeğe değil, siz kasıtlı olarak üçü yapıştırdınız.
Ama herkes de, herkes de benim ağız tadım bir değil ama değil mi?
Arkadaşlar bizim
Hiç kabul etmiyorum.
Yani evet, bu dünü ondan önceki günü unutuyoruz
masamızı e, nasıl buldunuz? Bir değerlendirsek önce.
Hiç kabul etmiyorum.
ve bugün güne bakıyoruz. Yani sen bugün doğmuşsun, beni düşünmeyeceksin, bu masayı düşüneceksin.
Ee, şey... Siz dolu geldiniz direkt hemen üçü yapıştırdınız.
Sen o zaman bana verdiğin puanı düşünecektin, ona göre puan
Bugün, bugün buradayız. Arkadaşlar.
Hiç kusura bakma, benim gelinim o puanı hak etmedi.
verecektin. Ben de sana vermeyecektim.
Her şeyi, masası da dört dörtlüktü.
Senin gelinin bana o zaman niye ağır çıkıştı? Ben benim senin gelininle bir problemim yoktu. Sen benim gelinime dört vermeseydin, ben de senin gelinini beğendiğim yemeklerine daha yüksek puan verirdim ve o şekilde yaşarmaz.
Benim gelinim kendini savunacak tabii, hakkını savunuyor.
Senin gelinin hakkı var mıydı bana?
Benim, hayır ama hakkını, ya hak, hakkını, hakkını niye helal etsin?
Hakkımı helal etmiyorum. Bana hakkı geçti mi senin gelinin? Hayır, hakkı geçti mi? Ne hakkı geçti?
Tabii ki yetmeyecek. O kadar düzenli her şeyi dört dörtlük yaptı çıkardı.
Ama niye onu dedi o zaman? Ben sana hakkımı helal etmiyorum. Ne demek bu? Bende bir hakkı varsa bana hakkını helal etmeyebilir. Bende hiçbir hakkı yok.
Ama hayır, üçte hiç olmadı.
O konuda konuşmayacaktın.
Hiç kusura bakma.
Ve şu an beni konuşmayacaksın. Bu masayı konuşacağız. Bu bayanın evine geldik.
Yemekleri aşamalıydı, dört dörtlüktü.
Olabilir. Ben gece ikide, birde eve gittim.
Masası çok güzeldi.
Üçte uyudum ben. Üçte düşünür kafamın ağrısından. Senin gelinin bana o şekilde çıkmayacaktı.
Kafanlar. Benim gelinim, benim gelinim haklıydı.
Ben de senin gelinine o şekilde davranmayacaktım.
Hiç kusura bakma, kendini savunacaktı.
Ve bugün de çıkmayacaktım. Sen de haksızlık yaptın. Senin gelinin de yaptı.
Ben niye haksızlık yapayım?
Olay bitmiş.
Sizin yemekleriniz çok basitti.
Sen beğenmeyeceksin. Sen beğendiğin şeye, hayır, be, masada beğeniyorsunuz.
Hem de tadı tuzu yoktu. Niye beğendiklerim de vardı.
Puan verirken de beğenmedin.
Anne gir istersen. Gir istersen bir sakinleşsinler. Kalkma, otur. Otur.
Ne yapayım ki?
Bugün de aynı şeyi yaparsanız ertesi gün, yarın diğer bayan size çıkışacak.
Bir müdahale et de.
Arkadaşlar sakin olalım.
Bitti. Olay bu yani. Başka problem yok.
Bizim masamızı değerlendirelim.
Ay ben kabul etmiyorum.
Kapatıyoruz ve bitiyor olay.
Ben.
Bugün bugüne bakacağız.
Ayfer Hanım ve Sedef Hanım hemen girer girmez kapıştılar. Yanlış buluyorum. Hemencik hani bir otursaydılar, bir konuşulsaydı, yemekler yenilseydi, yenilen yemeklere bir hani not verilseydi belki ondan sonra tartışmaya yedikten sonra girseydiler daha iyi olurdu.
Masaya oturur oturmaz bugün bana saldırmaya başladı. Patladığı gibi ben de ona patladım ve aynı karşılığı verdim. Biraz masa alevlendi, ateşlendi.
Merhaba.
Merhaba.
Merhabalar.
Hoş geldiniz.
Geldiniz.
Siz de hoş
Hoş geldin.
Siz de hoş geldiniz.
geldiniz.
Siz de hoş geldiniz.
Hoş geldiniz tekrar.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Tekrardan hoş geldiniz.
Efendim tekrardan asıl siz hoş geldiniz.
Siz de hoş geldiniz efendim.
Efendim siz de hoş geldiniz.
Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Artık bir yerde kesmemiz lazım. Bu hava niye gene böyle soğudu? Tekrar kış. Dünle bugün arasında on beş derece fark var yani.
Aa.
Dün otuz dereceydi, bu düşüyor, üşüyoruz.
Mevsim geriye dönüyor.
Bayağı.
Evet, evet. Peki. Aa, bu bizim örtümüz mü?
Hayır.
Senin örtün mü?
Evet.
Vallahi nereden buldun bu kadar?
Annem.
beşe altı falan.
Ee, aynen. Annemin e, Sağ olsun o dikti. Ee, işte gecede üç.
Annenin dikti.
Evet.
Ufacık bir ölçü hatamız olmuş ama onun affını istiyorum sizden.
Vallahi bu ufacığı hiç artık görmezler. Bu kadar büyük masaya gene iyi yani.
Yani o kadar da
Aa, ekipten ölçü alıp gerçekten mi?
Ben demek ki yanlış e, almış.
Hayır hayır yani ölçü alıp yaptırmışsınız.
Aynen aynen. Ekipten ölçü aldık.
Bravo yani.
Ben kendim kumaşını alıp kendim yaptım.
Ellerinize sağlık.
Akşam da incilerini yapıştırdık buradan gidince.
Bayağı meşakkatli oldu ama.
İncileri de yapıştırdınız.
Aynen onları da yapıştırdık.
Ben de diktirttiniz falan zannettim.
Hayır.
Doğru ya, ve terzilik varmış elbiselerini de ben.
Yok, kendimiz.
Ben hazıra karşıyım, her zaman söylüyorum.
Ellerinize sağlık. Vallahi helal olsun. <clears throat> Ekibi arıyor, ölçü alıyor. Efendim e, bir de diktirtiyor. Ellerinize sağlık. Çok güzel, çok şık.
Kendim diktim, diktirmedim.
İşte biliyorum biliyorum ellerinize sağlık diyorum ya.
Teşekkür ederim.
Yemekler nasıl peki Yasemin?
Yemekler gayet güzel. Her şey yetişti. Hiçbir problem yok.
Süper. Çok güzel. Peki o zaman çorba için bunları mı veriyoruz böyle? Tepsi mi getireceğiz?
Evet, ilk önce bir alayım, sonrakileri tepsi getireyim.
Tamam.
Şöyle.
Masa düzeni güzeldi. Yalnız ortada kristal çiçeklik olmasaydı ya da onun yerine ekmeklere uygun bir çiçeklik olsaydı bence daha güzel olurdu.
Masa düzeni güzeldi. Beğendim. Evet, çiçeğini beğenemedim. Uyumsuz buldum. Onun haricinde sadeydi, güzeldi.
Ne oldu? Hayırdır bir gerginsiniz siz ya sanki.
Bunu eldivenlerimi alsaydım. Şöyle.
Ne oldu? Bir şey mi oldu?
Evet Zuhal Hanım, dün e, Sedef Hanım'ın verdiği üçten dolayı gelinim çok üzüldü.
Ne oldu?
Sabahleyin gece uykusuz sabah kalktı işe gitti.
Ben şunları.
senin gelin
Yani benim masam üçlük masa mıydı Zuhal Hanım?
Değil. Asla, asla.
senin gelin çok üzüldüyse benim gelin de üzüldü.
Üçlük masa mıydı? Ben dört verdiysem o zaman Sedef Hanım da dört verseydi.
En azından. O da doğru bir mantık değil de en azından evet.
En azından dört verebilirdi.
Niye öyle yaptınız ya sahi?
Çok üzüldü. E, yemekleri, ana yemeği falan hep aşamalıydı. Yetiştirdi hepsini.
Ha bir iki hatası dışında da çok öyle majör bir problem yoktu. Yani hani evet çorbanın suyu kaçmış söyledim.
Evet.
Tatlıda biraz bir sıkıntı vardı ama onun dışında güzeldi ya.
Evet. Evet, yani Zuhal Hanım siz de lezzetleri vardı yemeklerinin.
Ben beğendim, lezzetleri vardı yemek. O paçanga gerçekten çok başarılıydı bir kere yani.
Yaprak
Evet, çok güzeldi.
Niye?
sarması uğraştırıyor.
Aa evet, ekşili mekşili.
Ondan sonra
Ekibimiz de tattı.
zerde kebabı, o da aşamalı yani uğraştırıcı yemeklerdi.
Ya o da güzeldi. Peki Sedef Hanım'a yönelttiğinize göre bu soruyu.
Sizin gelininiz üzüldü de benim gelinim üzülmedi mi? Yani siz niye dört verdiniz, ne sebeple verdiniz? Dört vermeseydiniz o zaman.
Sen yemeklerin hem basitti, ağır yemeğin yoktu, el açman yoktu, sarman yoktu.
Çok o kadar aşırı kötü bir şey miydi? Seninki el açma mıydı?
El açması yoktu ama sarması vardı, yemeği, ana yemeği aşamalıydı. Hiç kusura bakma.
Bizimki de gayet iyiydi ama sen dört verdin, yani dörtlük bir yemek değildi.
O da
Dört
Hiç kusura bakma.
doğru. O da
vermeyecektin.
Gelinim,
dörtlük de değildi de.
Gelinin konuşmayacaktı o kadar.
gelinimin hakkını yedin.
Kayınvalideler gayet iyiydi, ılımlılardı bence. Bakalım yemeklerimi beğenecekler mi?
Gerçekten.
Konuşmasaydı, biraz alttan almayı bilseydi.
Aldı, gayet de aldı. Ne yaptı?
Hayır, almadı.
E, hakkını savunacak tabii canım.
Ben tatlısını kaşığıyla aldım, taktım, gösterdiğim halde kalkıp benden iddia etti.
Ama bu tatlıyı böyle alıp da bir dakika şu tatlıyı ben bunu kek gibi alır, kek gibi de yerim, elimde demen ne kadar bir çok acayip, çok
Ama söylüyorum, anlatıyorum. Anlatıyorum, anlamıyor senin gelin. Anlamadığı için de ne yapmam lazım anlatmak için? Haliyle takıp göstermem.
doğru bir şey mi yaptınız?
Evet doğru.
Size size göre demek doğru olabilir ama benim için değil.
Ha, senin gelinine göre doğru muydu? Sen de gelinine diyebilirdin kızım. Hak helal etmek ne demek? Hakkı var mıydı onun bana o kelimeyi kullanmaya?
Hak değil mi? Getiriyor, koşturuyor.
Ne hakkı, ne hakkı geçti arkadaş bana, ne hakkı geçti?
Puan tartışması başladı içeride. Dün galiba biraz fazla gerilmişler. Onun mevzusu dönüyor şimdi.
Buyurun tamamlayacaksanız buyurun tamamlayın ama teker teker.
Sizler de mesela yüksek puan verdiniz.
Niye?
Neyi vardı?
Paçanga böreği çok
Aa!
Nasıl neyi vardı?
güzeldi, salatası çok Paçanga böreği çok güzeldi, lezzeti yerindeydi,
Bir saniye bir Özden Hanım'ı dinleyelim.
Ha, yedi, yedilik miydi?
yemeği güzeldi, yedilikti kesinlikle.
Kesinlikle.
Bana göre yedilik değildi.
Hayır yedilik, tam yedilik, belki
Aa!
Bana göre azdı.
fazla bile verebilirdik yani.
Sizin el emeği, sizin
Bravo.
Hani burada el emeği var en azından.
sarmanız yoktu. Ana yemeğiniz aşamalı yoktu. Makarnayı haşlamışsınız.
Ana, evet, o makarnayı yapmak da bir marifet ama o makarnayı o şekilde tutturmak da bir marifet.
Yanına da eti koydunuz, pişirdiniz tavada. Suya döküp, suya atıp haşlıyorsunuz, süzüyorsunuz.
Senin gelini pilav tutturabildi mi? Hem siyah hem lapa. Mercimeğin de kabukları çıkmıştı zaten, o şekilde olmaz.
Gelinin
Sen Çankırılıysan ben Ankaralıyım.
gel
O yemeği ben de yapıyorum.
Çorbama sos yapmam gerekiyor. Çok azıcık bir tereyağlı sos yapacağım. Ama bu da burada durmuyor. Dün üç vermeleri gerçekten bence yani diğerleri yedi verirken onun üç vermesi de ayrı bir e, Sedef Hanım'ın bir sıkıntı olmuş. Bence çok normal bir şey değil. Yani diğerlerinin yedi verdiği halde onun öyle vermesi gerçekten biraz anormal olmuş. Bakalım bugün bana kaç verecek?
hiç alakası yok.
Çok alaka.
O yemeğin, bir dakika, pilavı kilis usulü öyle.
Resmen çamur yedik, lapa pilav yedik be.
Kilis usulü Ta, şey tarifi o.
Hayır. Hayır.
Açın bakın internetten.
Çok tarifi öyle olabilir ama o onun lafı olmaması için bir nevi onu ayarlaması gerekiyordu değil mi?
Tarifi o. Hiç de lapa değildi. Gayet de güzel olmuştu hepsi.
Hiç de güzel olmamıştı.
Siz bahane, hayır siz bana kasıtlı yaptınız.
Sadece neyi vardı gelinin? Sadece yemeğinde eti tamam çok güzel lokum gibi pişmişti, onu beğendim. Bir de baş bir şey daha vardı, onu beğendim ve salatası zaten beğenmedim.
Siz, sizin salata hiç gavurdağ salatasının alakası yoktu ya.
Tamam olabilir, benim gelinimin yemeklerini ben şu an savunmuyorum sana. Senin gelininin yaptıklarını söylüyorum ve sizin de şu an çıkışınız yersiz.
Seni savunacak bir yanı yoktu ki. Tadı yok, tuzu yok, şey yok, aşaması yok.
Nasıl yoktu? O da emek verdi. Benim gelinim de emek verdi ama değil mi? Senin gelinin emek verdiyse benimki de emek.
Tamam, her şeyde bir emek var, doğru.
Dört vereceğini beş vereydim, ben de sana dört vereydim.
Ama tadı var, tuzu var.
Olmaz mıydı? Olurdu.
Evet.
Ne sen kırılırdın ne ben kırılırdım.
Kumpir, kumpir demeye bin şahit lazımdı. Arkadaşlar kumpirle benzer bir yanı var mıydı?
Ben yok, patates püresi
Yok, yok.
Olmayabilir.
gibiydi komple.
Sorabilir miyim?
Tamam, o zaman sen de emek
Zuhal Hanım,
Yoktu.
var diyeydin.
kumpire benzer bir yanı var mıydı?
Yalancı kumpirdi zaten.
Evet, sen de emek var diye puanını yüksek vereydin, ben de sana
Ama yalancı kumpir de olsa şeyleri,
Çok
ona göre
eksikleri
lezzetli değildi,
vereydim.
vardı.
evet.
Evet.
Lezzeti yoktu.
Patatesin üstüne mısır koyulmuş, o kadar yani.
Tavuk suyu çorbamız. Hepsini birlikte ben servis edeceğim. Sırayla götüreceğim. Çorbam zaten sıcak olduğu için hepsini birlikte götürmemde sıkıntı yok. Zaten tereyağım da erimedi daha. İçerisi gittikçe hararetleniyor şu an gerçekten. Umarım bu dünün harareti bugün bana yansımaz.
E makarnayı da haşlıyorsun zaten, eti de tavaya atıyorsun, orada pişiyor.
E sizinki güvece koyup da fırına saldı, neyi var?
Bizim güveci kop aşaması
Fırına
Patlıcan.
var.
saldın.
Bakın hanımefendi o yanlış, bak atlıyorsunuz.
Bakın patlıcan çok çabuk pişen bir sebzedir.
Bir dakika bir dakika. Patlıcan ayrı kızarıyor, patatesi ayrı kızarıyor, eti ayrı haşlanıyor, kavruluyor.
Tamam kızarın patlıcan zaten fırına girdi mi pişiyor. Pişiyor, hamur, hamur oluyor.
Aşaması çok. Ne hamur oluyor?
Bu patlıcanı kızartıyorsun incecik, zaten kabuğu gelmişti bana.
Ya kızaracak, kızarmadan o yemek olur mu?
Haşlanmış.
Güvece girmesi için kızaracak.
Tamam kızardı ama fırına da girdim zaten o yemek iyice hamur oluyor, pişiyor.
Hiç alakası yok. Siz bunu bir bahane ediyorsunuz.
Çok alakası var. Altılar yediler havada uçtu. Onlara çok mutlu oldun.
Hanımefendi siz o zaman yemek lezzeti anlamıyorsunuz. Lezzet,
Sen çok mu
Yok, hak,
yemek lezzeti
anlıyorsun?
O, o hakkını verdi.
haklıydı. Ayfer Hanım'ın hakkıydı.
anlamıyorsunuz. Siz hiç kusura bakmayın.
Hakkıydı yani.
Hayır, hiç hakkı değildi.
Lezzetliydi. Yok gerçekten.
Tamam senin ağız tadına uymuştur vermişsindir.
Sizinki tuzsuzdu.
Sedef Hanım biraz da etrafı dinleyelim değil mi?
Sizinki de
Tamam, tamam, pardon.
Bakın.
tuzsuzdu.
Tamam.
Genellikle bütün her yemeğiniz tuzlu,
Hiç tuzu yoktu.
Hiç tuzu yoktu
Şimdi
tuzsuzdu yani.
Olabilir.
bakın şunu anlarım.
yemeklerinizde.
Tuz sorun değil.
Emek herkeste var ama emeğin karşında lezzet var mı ona da bakıyoruz değil mi? Herkes emek veriyor.
Evet.
Evet.
Zaten emeğe taban olarak bir üç puan kafadan vermeniz lazım.
Evet Zuhal Hanım.
Herkes aynı şekilde emek verdiği için zaten üçten başlatıyoruz biz de. Onun için yaptık zaten. üç kafadan emeğine verilir. Eğer de zaten yetiştirmişse üçün altını kabul etmiyoruz. Ama üstüne bunun bir de bir şeyleri, iki şeyi, üç şeyi beğendiyseniz asla üç ve dört. Hele pazartesi salıdan vermeyin diye defalarca uyarıyorum. Eğer ben size uyarmasam, söylemesem gerçekten de ee, sanırım bambaşka yerlere gidecek olay yani. Hani uyardığım halde bunlar yapılıyorsa
Zuhal Hanım yemeklerinde lezzet vardı şimdi, doğruyu söylemek lazım.
vardı tabii ki.
Va evet.
Olmaz olur mu? Şimdi bakın Özden Hanım yedi verdi, siz altı
Yerindeydi.
Yaprak sarması
verdiniz.
Evet, tuzu
Çok
Uçtu
yerindeydi.
uğraştırıcı bir şey
güzel.
havada puan.
bir de.
Çok güzeldi.
Ama seninki
Senin gelinin bana puan vermiş yapmasaydı.
Zerde kebabı uğraştırıcı, aşamalı bir yemek. Sizin gibi makarnayı suya
Ben
Ve çok da
atıp haşlayıp da yanına da
Ya makarnaya taktım,
lezzetliydi.
eti tavada pişirip getirmedi ya.
tuza taktım. Ben keşke bilseydim, kalksaydım da yemeğini tuzlasaydım seni böyle bir de karıştırıp yedirseydim bari. Olsaydı.
Neyi? Nasıl yani?
Ee, ya sen anlayamadıysan anlatamam. Yazılı vereyim istersen.
Tavuklu terbiye çorbası, tavuk suyu çorbası ile başlıyoruz.
Tavuk, tavuk suyu çorbası.
Afiyet olsun.
E, gelinini susturacaktı, geliniyle konuşacaktı. Sen o şekilde konuşmayacaktın. Karşındaki bir büyük insandı, kayınvalideydi diyecekti. Ve bunu demeden hala bana masada gelinini savundu. Ben de haliyle gereken cevabı verdim.
Gelinim saygısızlık yaptığını düşünmüyorum. Çok da güzel hakkını savundu. Eleştirilere açığız.